Bugün masamızda James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabı var. Amacımız ne mi? Şey, o küçücük, belki başta fark edilmeyen değişikliklerin zamanla nasıl dağ gibi sonuçlar yaratabildiğini ve bu gücü kendi avantajımıza nasıl çevirebileceğimizi anlamak. Kitap yazarın çok kişisel, hatta travmatik bir anısıyla başlıyor, değil mi? Lisedeyken yüzüne beyzbol sopası yiyor ve bu olay onu uzun bir iyileşme sürecine sokuyor.
Evet, evet. Ve bu e, zorlu süreç onu aslında küçük adımların ve o sarsılmaz tutarlılığın e, dönüştürücü gücünü keşfetmeye itiyor.
Gelin o zaman bu atomik fikrine biraz daha yakından bakalım. Ne demek istiyor tam olarak?
Kesinlikle. Yani atomik kelimesi burada çift anlamlı kullanılıyor. Hem böyle çok küçük bir sistemin temel taşı gibi e, indirgenemez bir birim anlamına geliyor.
Anladım. En küçük parça.
Aynen. Hem de aynı zamanda muazzam bir enerji, bir güç kaynağını ifade ediyor. İşte alışkanlıklar da tam böyle. Tek başına bakınca belki önemsizler ama düzenli tekrarlandığında biriktiklerinde inanılmaz bir güç ortaya çıkıyor.
Kitabın belki de en çok konuşulan fikri bu, yüzde birlik gelişim. Her gün sadece yüzde bir daha iyi olmak. Kulağa çok az geliyor aslında.
Evet, başta öyle gelebilir ama kitap bunu bileşik faize benzetiyor. Hani matematikteki gibi. Küçük kazanımlar zamanla katlanarak büyüyor.
Şu İngiliz bisiklet takımı örneği müthişti bu konuda. Yıllarca vasat kalmış bir takımın eee, her minik detayı, yani sele rahatlığından tutun da lastiklerin yol tutuşuna kadar her şeyi sadece yüzde bir iyileştirmeye odaklanarak zirveye çıkması inanılmaz.
Kesinlikle. Ve oradaki olay tek bir büyük hamle değil, yüzlerce minik ayarın birikmesiydi. Hesap basit aslında. Her gün yüzde bir daha iyi olursanız yıl sonunda teorik olarak otuz yedi kat daha iyi oluyorsunuz.
Vay canına, otuz yedi kat!
Tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Yüzde birlik küçük kötü alışkanlıklar veya ihmaller de aynı şekilde birikip e, fark etmeden sizi geriye götürebilir. Zaman siz neyle beslerseniz onu büyütüyor yani. İyi alışkanlıklar zamanı sizin müttefikiniz yapıyor.
Bir diğer önemli nokta da hedefler yerine sistemlere odaklanma önerisi. Bu bana başta biraz ters gelmişti açıkçası. Hep hedefe kilitleniriz ya.
Çok doğru bir nokta. Hedefler yönümüzü belirler. Evet. Ama asıl ilerlemeyi sağlayan şey o hedefe götüren günlük sistemlerdir. Yani süreç.
Peki neden sistemler daha önemli?
Şöyle düşünelim, sadece hedefe odaklanırsanız, hedefe ulaştığınızda bir boşluk hissi olabilir. Hani tamam, şimdi ne olacak gibi. Ya da hedefe ulaşana kadar mutlu olmayı ertelersiniz.
Hmm, evet mantıklı.
Ama sürece yani sisteme odaklanırsanız, her gün o sistemi uyguladığınızda bir tatmin yaşarsınız. Girdileri yani sistemi doğru kurarsanız çıktılar yani sonuçlar er ya da geç kendini gösterecektir.
Gelelim bence en ilginç kısma. Davranış değişikliğinin katmanları. Sonuçlar, süreçler ve kimlik.
Evet, bu kimlik meselesi gerçekten kilit. Çoğu insan değişimi sonuç seviyesinde düşünüyor. Kilo vermek istiyorum, kitap bitirmek istiyorum gibi.
Ya da süreç seviyesinde, spora gideceğim, her gün okuyacağım gibi.
Aynen. Ama kitap diyor ki en kalıcı ve güçlü değişim kimlik seviyesinde başlar. Soru, ne başarmak istiyorum değil, kim olmak istiyorum olmalı.
Bu çok güçlü bir fikir. Yani sağlıklı beslenen biri olmak istiyorum demek, sadece kilo vermek istiyorum demekten daha etkili.
Kesinlikle. Çünkü her yaptığınız alışkanlık olmak istediğiniz kişi türü için verdiğiniz bir oy gibi. Her sağlıklı öğün, ben sağlıklı biriyim kimliğine bir oy. Her okuduğunuz sayfa, ben öğrenen biriyim kimliğine bir oy.
Ve bu oylar zamanla birikip o kimliği pekiştiriyor.
Aynen öyle. Mesele sadece sonuçlar değil, o süreçte dönüştüğünüz kişi olmak. İnandığınız kimlikle tutarlı davranmak çok daha kolaydır.
Peki bu iyi alışkanlıkları nasıl inşa edeceğiz? İşte burada dört yasa devreye giriyor sanırım. Alışkanlık döngüsünün adımlarına dayanıyor. İşaret, istek, tepki, ödül.
Evet, aynen. İlk yasa, görünür kıl. İyi alışkanlıkların işaretini belirgin hale getirin. Çevrenizi tasarlayın yani.
Mesela?
Mesela sabah spor yapmak istiyorsanız spor ayakkabılarınızı kapının yanına koyun. Daha çok kitap okumak mı? Kitabı yastığınızın üzerine bırakın. Yani ortam sizi o davranışı hatırlatsın, kolaylaştırsın.
Anladım. İradeyi yüklenmek yerine ortamı kullanmak. İkinci yasa. Cazip kıl.
Evet, alışkanlığı çekici hale getirmek lazım. Beynimiz ödül beklentisiyle çalışır. Mesela cazibe paketlemesi diye bir teknik var.
O nasıl oluyor?
Yapmanız gereken bir alışkanlığı, mesela egzersiz, yapmaktan hoşlandığınız bir şeyle, mesela sevdiğiniz bir podcast dinlemek, birleştirmek. Sadece egzersiz yaparken o podcast'i dinlemek gibi.
Aa, bu iyiymiş.
Bir de sosyal çevre faktörü var. İstediğiniz davranışın normal kabul edildiği bir gruba dahil olmak da o davranışı cazip kılar.
Üçüncü yasa. Kolay kıl. Sanırım en çok burada takılıyoruz değil mi? O ilk adımı atmak.
Kesinlikle. Sürtünmeyi azaltmak lazım. İnsan doğası en az çaba yasasına göre hareket eder. İşte burada iki dakika kuralı çok işe yarıyor.
İki dakika kuralı.
Evet, yeni bir alışkanlığa başlarken o alışkanlığın ilk adımı iki dakikadan fazla sürmemeli. Her gün bir saat koşacağım yerine koşu ayakkabılarımı giyeceğim.
Bir kitap okuyacağım yerine bir sayfa okuyacağım.
Yani amaç başlamayı otomatikleştirmek.
Tam olarak. O ilk adımı atınca devamı daha kolay geliyor. Önemli olan o başlama alışkanlığını kazanmak.
Çok mantıklı. Son yasada tatmin edici kıl.
Aynen. Bir davranışın tekrarlanması için sonucunun tatmin edici olması şart. Beynimiz anlık tatmin arar ama iyi alışkanlıkların ödülü genelde uzun vadelidir.
O zaman nasıl anlık tatmin yaratacağız?
Çok basit şeyler olabilir. Mesela bir alışkanlık takip çizelgesi kullanıp her yaptığınızda bir çarpı atmak. O zinciri kırmama hissi bile bir ödüldür.
Küçük bir başarıyı hemen fark etmek, kendinize aferin demek bile işe yarar. Beyine bak bu iyiydi, tekrar yapalım mesajını anında vermek önemli. Kötü alışkanlıkları kırmak için de tam tersini yapıyoruz. Görünmez, itici, zor ve tatmin edici olmayan hale getir.
Aynen öyle. Yasaların tersini uyguluyoruz.
Harika. Yani özetle atomik alışkanlıklar bize gösteriyor ki büyük değişimler için dev adımlar atmak şart değil. Asıl olay her gün atılan o minicik atomik adımlarda ve bunları sabırla sürdürmekte. Bunlar birikiyor ve gerçekten hayatımızı dönüştürebiliyor.
Ve şunu unutmamak lazım. Asıl mesele sadece ulaştığınız sonuç değil, bu alışkanlıklar yoluyla kim olduğunuz, kime dönüştüğünüz. Attığınız her küçük adım aslında olmak istediğiniz kişiye doğru verdiğiniz bir oy.
O zaman dinleyicilerimize şu soruyu sorarak bitirelim. Bugün olmak istediğiniz o kişiye dönüşmek için atabileceğiniz sadece iki dakika sürecek o ilk adım ne olabilir? Umarız bu derinlemesine inceleme hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelememizde hangi kitabı, hangi konuyu ele alalım yorumlarda bize yazın. Görüşmek üzere.